Merhaba arkadaşlar, ben Emre Hoca. Uzay Matematik konu anlatım föylerinden 9. föy içerisinde kareköklü ifadelerde işlemler föyü içerisinde yer alan kavrama gezegeni 2'ye ait olan soruların çözümünü yapacağız. Bu testin içerisinde kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemlerine ait sorularımız mevcuttur. İlk sorumuz ile başlıyoruz. 3 kök 3 artı 5 kök 3 eksi 2 kök 3 işleminin sonucu kaçtır demiş. Toplama çıkarma yapabilmenin şartı kök içlerinin aynı olmasıydı. Burada da kök içlerimizin kök 3 yani hepsinde aynı olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla katsayılarımızda işlem yapıyorum. 3 artı 5 8'dir. 2'yi çıkartıyorum. 6 kaldı. 6 kök 3 olacaktır. Cevabımız D şıkkıdır. İkinci sorumuz kök 32 eksi 8 kök 2 artı kök 18. Baktığımızda arkadaşlar köklerimiz aynı değil. Ancak aynı olabiliyor mu hemen inceleyelim. Kök 32 dediğimiz 16 kere 2'dir. Yani dışarıya 4 kök 2 diye çıkacaktır. Eksi 8 kök 2 artı kök 18 dediğimiz 9 kere 2'den dolayı 3 kök 2 diye çıkmış olacaktır. Bu durumda kök içlerimizin hepsi artık kök 2 geldi. Yani işlem yapabiliriz. 4'ten 8 çıktı. Eksi 4. 3 topluyorum. Eksi 1 kök 2 oldu. 1'i yazmıyoruz arkadaşlar. Eksi kök 2 diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. Üçüncü sorumuz yukarıda verilen eşitliklere göre A artı kök B işleminin sonucu kaçtır demiş. Hemen inceleyelim. Kök 8 dediğimiz arkadaşlar 4 kere 2'dir. Yani dışarıya 2 kök 2 diye çıkacaktır. Artı kök 18 dediğimiz 9 kere 2'den dolayı dışarıya 3 kök 2 diye çıkacaktır. Katsayılarımızı da unutmuyoruz. Şuradan arkadaşlar 4 kök 2 geldi. Artı 4 kere 3'ten dolayı da 12 kök 2 geldi. Topladığımızda 16 kök 2 A değeri olarak bulunmuş oldu. Hemen geliyorum. Kök 128 artı A. Yani kök 128 artı 16 kök 2 ifadesini topluyorum. Kök 128 dediğimiz 64 kere 2'den dolayı 8 kök 2'dir. 16 kök 2 ile de topladığımızda 24 kök 2 olacaktır ki bunun arkadaşlar sonucu B kök 18'e eşitmiş. Kök 18'de hemen yine kökten çıkartalım. B çarpı 3 kök 2 şeklinde yazabiliriz. Şurayı da 24 kök 2 olarak belirlemiş olalım.
B dediğimiz değer 24 kök 2'nin 3 kök 2'ye bölünmesiyle bulunacaktır ki kök 2'ler gitti. B dediğimiz değer 24 bölü 3'ten 8'dir. Şimdi A artı kök B'yi bulalım. A dediğimiz 16 kök 2 idi. Artı B dediğimiz 8'di. Kök 8 oldu arkadaşlar. Kök 8 dediğimizde 2 kök 2'dir. 16 ile 2'yi topluyorum. Cevabımız 18 kök 2 gelecektir. Yani C şıkkıdır. Dördüncü sorumuz, Defne Uras'ın söylediği sayıdan Rüzgar'ın söylediği sayıyı çıkarıyor. Buna göre Defne'nin bulduğu sonuç kaçtır demiş. Hemen bakalım. Uras'ın söylediği sayı 5 tane kök 50'nin toplamı. Hemen şöyle yazalım arkadaşlar. Kök 50'den 5 taneyi yazıp toplamış olalım. Nasıl olacaktır bu? Kök 50 dediğimiz 25 çarpı 2'den dolayı 5 kök 2'ye eşittir. 5 tane olduğu için de oradan bunu 5 ile çarparak da bulabiliriz. 5 kök 2'den 5 tane olduğu için 25 kök 2 olacaktır. Rüzgar'ın söylediği sayı ise 3 tane kök 72, yani kök 72 artı kök 72 artı kök 72 diyorum. 3 tane arkadaşlar kök 72 diyebiliriz. Kök 72 dediğimizde 6 kök 2'dir. Bu durumda 3 kere 6'dan 18 kök 2 değerini elde ediyoruz. Şimdi Defne ne yapacaktı? Uras'ın söylediği sayıdan yani 25 kök 2'den Rüzgar'ın söylediği sayıyı yani 18 kök 2'yi çıkartıyor. Bu durumda 25'ten 8 çıktı. 7 kök 2 kaldı. Şıklarımıza baktığımızda tüm sayılar kök içerisinde verilmiş. O halde biz de kökün içerisine atalım. 7'yi kökün içerisine attığımızda 49 kere 2'den 98 olacaktır. Cevabımız C şıkkıdır. Beşinci sorumuz, yukarıdaki işlem şemasına göre B eksi A işleminin sonucu kaçtır demiş. Hemen kök 18 ve kök 8'i görüyorum. Bunları bir kökten çıkartabildiğimiz kadar çıkartalım. Kök 18 dediğimiz 9 kere 2'den dolayı 3 kök 2'dir. Kök 8 dediğimiz 4 kere 2'den dolayı 2 kök 2'dir. Şimdi arkadaşlar buradaki boş kutunun değeri ne olacaktır? A ile 3 kök 2'nin toplamı. Hemen şöyle yazıyorum. A artı 3 kök 2. Daha sonra B'yi bulabilmek için A artı 3 kök 2'den 2 kök 2'yi çıkartın demiş çıkarma işlemiyle. Bu durumda B dediğim A artı 3 kök 2'den 2 kök 2 çıktığında 1 kök 2 kaldı arkadaşlar. Şimdi bizden B eksi A istenmiş. Arkadaşlar sağ taraftaki A'yı eşitliğin sol tarafına attığımızda eksi diye geçecektir. Bu durumda B eksi A'yı elde etmiş olacağız. Sağ tarafta kök 2 kaldı. B eksi A'nın değeri o halde kök 2'ye eşittir. Yani cevabımız C şıkkıdır diyoruz.
Altıncı sorumuz yukarıdaki eşitliğe göre A kök 3 artı 2 kök A işleminin sonucu kaçtır demiş. Kök 147 49 çarpı 3'ten dolayı arkadaşlar 7 kök 3'tür. Artı kök 108 dediğim 36 çarpı 3'ten dolayı 6 kök 3'tür. Eksi kök 48 dediğim 16 kere 3'ten dolayı 4 kök 3'tür. Bu eşitliğimize baktığımızda 7, 6 daha 13, 4 çıkartıyorum. 9 kök 3 olması gerekir. Bize 3 kök A ifadesi verilmiş. O halde şuraya arkadaşlar katsayımız 3 olacak şekilde yazalım. 9 dediğimiz 3 çarpı 3'tür. Kök 3'ü de eklediğimizde bakın şuradaki 3'ü kökün içerisine atalım biz. Kökün içerisine attığımızda ne diye girecektir? 9 diye içeriye girecektir. Bir de 3 ile çarpıyorum. 3 kök 27 dediğim ifade 3 kök A'ya eşitmiş. Bu durumda A dediğimiz değer 27'dir. Şimdi bizden istenilene bakalım. A kök 3 yani 27 kök 3 artı 2 kök A yani 2 kök 27 işleminin sonucu istenmiş. Kök 27 dediğimiz 3 kök 3'tü. 27 kök 3 artı 6 kök 3'ün sonucu istendi o halde. Katsayılarımızı topluyoruz. 33 kök 3'ü elde ediyorum. Cevabımız A şıkkıdır. 7. sorumuz verilen işlemin sonucu kaçtır demiş. Arkadaşlar kök 98 49 çarpı 2'den dolayı 4 çarpı 7 kök 2'dir. Artı kök 72 dediğimiz 36 çarpı 2'den dolayı 6 kök 2'dir. Eksi kök 50 dediğimiz 25 kere 2'den dolayı 3 çarpı 5 kök 2 diyorum. Bölü kök 128 64 çarpı 2'den dolayı 3 çarpı 8 kök 2 diye çıkacaktır. Artı 3 çarpı kök 18 9 kere 2'den dolayı 3 kök 2'dir. Eksi kök 32 dediğimiz 16 kere 2'den dolayı 2 çarpı 4 kök 2 olacaktır. Düzenleyelim hemen. 28 kök 2 artı 12 kök 2 eksi 15 kök 2 bölü 24 kök 2 artı 9 kök 2 eksi 8 kök 2 eşittir diyorum. 28, 12 daha 40. 15 çıkartıyorum. 25 kök 2 geldi. Bölü 24, 9 daha 33, 8 çıkartıyorum. 25 kök 2 oldu. Pay payda aynı, birbirine böldüğümüzde sonucumuz 1 gelecektir. O halde cevabımız D şıkkıdır.
8. sorumuz, yukarıda aynı kalınlıktaki uzunlukları verilen çubuklardan kırmızı olan 4 eş parçaya, mor olan 3 eş parçaya bölünüyor. Hatice bu parçalardan 3 kırmızı ve 2 mor parçayı alarak birleştiriyor. Buna göre Hatice'nin elde ettiği çubuğun uzunluğu kaç santimetredir demiş. Arkadaşlar kırmızı çubuğun uzunluğu kök 288 olarak verilmiş. 144 çarpı 2 diye düşünecek olursak 12 kök 2 santimetredir. Şimdi kırmızıyı 4 eş parçaya bölecekmişiz. 4'e böldüğümüzde her bir parçanın uzunluğu 3 kök 2 gelecektir. Mor çubuğa baktığımızda kök 432. Kök 432'yi bu sefer 144 çarpı 3 diye yazacak olursak 12 kök 3 santimetre olacaktır. Mor çubuğu 3 eş parçaya bölüyoruz. 3'e böldüğümüzde her biri 4 kök 3 santimetre olacaktır. Şimdi Hatice ne yapacak? 3 tane kırmızı yani 3 tane 3 kök 2 artı 2 tane mor yani 2 tane 4 kök 3'ü birleştirdi. Ne geldi arkadaşlar? 9 kök 2 artı 8 kök 3 geldi. Şimdi dikkat ediyoruz. Biri kök 2, biri kök 3 olduğu için kök içlerimizin birbirinden farklı olduğunu görüyoruz ki farklı olduğu zaman işlem yapılamıyordu. Bu işlemin sonucu 9 kök 2 artı 8 kök 3 olarak kalacaktı arkadaşlar. Şıklarımıza baktığımızda cevabımız B şıkkıdır. 9. sorumuz şekil 1'de verilen alanı 320 cm kare olan kare şeklindeki karton kesikli çizgiler boyunca kesilerek 4 eş parçaya ayrılıyor ve bu parçalar ile şekil 2 oluşturuluyor. Buna göre iki şeklin çevreleri arasındaki fark kaç santimetredir demiş. Arkadaşlar ilk şeklimiz kare olduğuna göre bir kenarımız x olsun. X'in karesi yani alanımız 320 cm kareye eşitmiş. X dediğimiz uzunluğu bulabilmek için kök içerisine alıyorum. Kök 320 bu da 64 çarpı 5'ten dolayı bir kenar uzunluğumuzu 8 kök 5 cm olacak şekilde bulabiliyoruz. Daha sonra 4 parçaya ayırdığımıza göre şu parçaların her biri 4'e bölüyorum. 2 kök 5 olacak şekilde bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Peki şekil 2'ye geliyorum. Şekil 2'nin çevresine bakacak olursak şuralar 8 kök 5 olacak şekilde bulduk. Birer kenar uzunluğumuzdu. Alt taraftaki uzunluklarımızı da 2 kök 5 olarak bulmuştuk. Dolayısıyla şekillerimizin çevre uzunlukları birinci şeklin çevresi kare olduğu için 4 tane 8 kök 5'ten dolayı 32 kök 5 santimetre. İkinci şeklimize baktığımızda bir kenar uzunluğumuz 16 kök 5, kısa kenar uzunluğumuzsa 4 kök 5 gelecektir. Bu durumda topluyorum, bir kısa bir uzun kenar 20 kök 5 yapacak arkadaşlar. 2 ile de çarpıyorum bunu, 40 kök 5 santimetre çevremizi elde ediyoruz. Aradaki fark sorulmuş. 40 kök 5'ten 32 kök 5'i çıkartıyorum. Cevabımız 8 kök 5 olacaktır. Yani cevabımız B şıkkıdır. 10. sorumuz Kerem ve Emir kurdukları parkurda uzaktan kumandalı arabaları ile yarış yapıyorlar. Arabaların parkurdaki bölümleri geçme süreleri saniye cinsinden aşağıdaki gibidir. Buna göre arabaların parkuru tamamlama süreleri farkı kaç saniyedir demiş. Hemen arkadaşlar Kerem için başlayalım. Kerem rampa bölümü kök 32 saniyede, asfalt bölümü kök 50, çakıl bölümü ise kök 128 saniyede bitiriyormuş. Toplam süreyi bulabilmek adına bunları ne yapmamız gerekecektir? Topluyoruz. Kök 32 dediğimiz değer arkadaşlar 4 kök 2'dir. Artı kök 50 dediğimiz 5 kök 2'dir. Artı kök 128 dediğimiz 8 kök 2'dir. Bunları topladığımızda 4, 9, 17 kök 2 saniye süremizi elde ediyoruz. Emir için bakalım. Kök 18, kök 72 ve kök 98'i toplayacağız. Kök 18 dediğimiz 3 kök 2 artı kök 72 dediğimiz 6 kök 2 artı kök 98 dediğimiz ise 7 kök 2'dir. Bu değerleri topladığımızda ise 3, 6 daha 9, 7 daha 16 kök 2 saniyeyi elde ediyoruz. Aradaki farkımız kaç saniyedir o halde? Birbirinden çıkartıyorum. 17 kök 2'den 16 kök 2 çıktığında 1 kök 2 kalacaktır. Cevabımız A şıkkıdır. 11. sorumuz uzunluğu kök 2700 cm olan masanın üzerinde bulunan kartonun masanın sağ ucu ile arasındaki boşluk 4 kök 3 santimetredir. Karton sağ ucundan tutulup ortadan ikiye katlandığında alanı 243 cm kare olacak biçimde bir kare elde ediliyor. Buna göre masanın sol ucu ile kartonun sağ ucu arasındaki mesafe yani x kaç santimetredir demiş. Hemen arkadaşlar alanımız bize verilmiş kare şeklinde olduğu için bir kenar uzunluğunu belirleyelim. Bir kenarımız A olsun. A'nın karesi 243 olduğuna göre bir kenar uzunluğumuz kök içerisinde 243 olacaktır ki bu da 81 çarpı 3 diye düşünecek olursak 9 kök 3'e eşittir. O halde şuradaki uzunluğum 9 kök 3 geldi bir kenar uzunluğu. Şimdi ilk durumdaki kartonu biz ortadan ikiye katlıyorduk. Dolayısıyla açtığımda diğer tarafın uzunluğu da yine 9 kök 3 gelecektir. Bu durumda benim kartonumun uzunluğu 2 tane 9 kök 3'ten dolayı 18 kök 3 geldi. Peki bizim masamızın boyu ne kadarmış arkadaşlar? Kök 2700. Biz bunu 27 çarpı 100 diye düşünecek olursak 100 dışarıya 10 diye çıktı. 27 de arkadaşlar 3 kök 3'tür. Hemen onu da şöyle yanına ekleyelim. 30 kök 3 santimetre değerinde bir uzunluğa sahipmiş.
Benim kartonum ve sağ tarafta kalan boşluğumun toplamını inceleyecek olursam kartonumun uzunluğu 18 kök 3. Boşluğum 4 kök 3'tü. Toplam 22 kök 3 santimetrelik bir uzunluğum oldu şu kısım için arkadaşlar. O halde sol tarafa kalan boşluk yani x dediğimiz uzunluk masanın toplam uzunluğundan işaretlediğimiz yeri çıkartıyorum. Yani arkadaşlar 22 kök 3 santimetre çıkartıyorum. 8 kök 3 santimetrelik boşluk kaldı. Sol tarafta cevabımız B şıkkıdır. 12. sorumuz, üst yüzeyi kare şeklinde olan bir masanın yandan görünümü yukarıdaki gibidir. Masanın ayak uzunlukları masa yüzeyinin bir kenarı ile eş uzunlukta olup ayaklardan birinin kısa kaldığı görülüyor. Masa yüzeyinin alanı 192 desimetre kare olduğuna göre masanın dengede durması için aşağıdaki tahta parçalarından hangisi kullanılmalıdır demiş. Masa yüzeyimiz kare şeklindeydi arkadaşlar. Yine bir kenarımız x olsun. X'in karesi 192 cm kare olarak bize verilmiş. X dediğimiz uzunluk o halde kök 192'dir. Yani 64 kere 3'ten dolayı 8 kök 3 santimetre gelecektir. Şimdi masanın ayak uzunlukları bir kenar ile eş uzunlukta olacakmış. Dolayısıyla baktığımızda her bir masanın uzunluğu 8 kök 3 olması gerekiyor ki ön tarafta arkadaşlar şurada bir boşluğum kalmış. Bakın 5 kök 3 santimetre uzunluğunda bir uzunluk verilmiş. Kısa kalan bir ayağımız oldu. Hangi tahtayı kullanırsak masa dengede kalacaktır demiş. Masanın toplam uzunluğundan 8 kök 3'ten elimizdeki uzunluğu 5 kök 3'ü çıkarttığımızda 3 kök 3 santimetrelik bir tahta parçasına ihtiyacımız vardır. Şıklara baktığımızda bunların hepsi kökün içerisinde. Biz de 3'ü içeriye atalım. 9 diye içeriye girecektir. 9 kere 3'ten 27 girecektir içeriye. Kök 27 santimetredir diyeceğiz. Cevabımız C şıkkıdır. Arkadaşlar bu sorumuzla birlikte de kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemlerine ait olan kavrama gezegeni 2'nin sorularını çözmüş olduk. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.